Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Google Haritalar üzerinden bir yerin konumunu nasıl paylaşabilirsiniz? WhatsApp'ta da benzer bir uygulama var arkadaşlar. WhatsApp'ta verileri yine Google Haritalar üzerinden çekiyor. Bu sebeple Google Haritalar üzerinden konumu paylaşmak daha mantıklı geldi. Bu yüzden bu videoyu çektim arkadaşlar. Öncelikle haritalar uygulamasına tıkladım. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada arayın seçeneği var. Konumunu paylaşmak istediğiniz yeri seçiyorsunuz. Ben direkt hazırda olan Balıklı Göl var. Onu seçiyorum arkadaşlar. Şu sarı yıldızların üzerinde mekanın ismi yazıyor. Oraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar sağ üstte 3 nokta var. Buna tıklıyorum. Ve düzenleme önerinin seçeneğinin altında yeri paylaş seçeneği var. Yeri paylaş seçeneğine tıklıyorum. İsterseniz mesajlardan paylaşabilirsiniz. İsterseniz de diğer deyip WhatsApp'tan, Instagram chat'ten, Twitter'dan ve diğer seçeneklerden konum paylaşımı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu videoda Google Haritalar üzerinden bir yerin konumunu nasıl paylaşabileceğinizi anlatmak istedim. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.